Bir yandan temizliğini yapıyor.
Sürpriz oldu açıkçası. Beklemiyorduk. Ama mutluyuz tabii ki. Şimdi tek temennimiz bu vaka sayılarının artmaması. Yani kırmızı bölgeye dönmememiz tek temennimiz. Yani onun dışında çalışmaya devam edeceğiz. Ya bizim bu işletmemizde sulu yemek, köfte, ızgara çeşitleri var. Sulu yemek çıkartmadık bugün itibariyle. Yani yarın veya yarından sonra da onları hizmete sokacağız yani. Günü kurtarmanın <laughs> derdindeydik hep. Bugün itibariyle artık çalışmaya başlayacağız.
Tabii akşam saat 7 olayına biz takıldık. Yani bu keşke eski sistemdeki gibi saat 9 olsaydı daha iyi olurdu, daha hoş olurdu. Çünkü bizim oturan müşteri kısmımızda müşteri akşam yemeğine saat zaten 6-6.30'dan sonra çıkıyor. Ben 7'de müşteriyi burada kapatmam için 6.30'dan sonra buraya kimseyi alamıyorum. Ama tabii kötünün iyisi inşallah iyi olacak diye bekliyoruz. Zamanla açılacak diye bekliyoruz. Zamanla 9 olacak diye umuyoruz. İnşallah. Bizim oturma alanımız büyük olduğu için hani bu %50 kapasiteye biz uyuyoruz. Yani müşteri geldi, 3 masa 4 masa oldu. Müşteriyi bir üst kata yönlendirebiliyoruz. Allah mekanı küçük olan esnaflara yardım etsin. Aynen.